Önce şu güzel çantamızı bir görelim. Gerçekten bu tek başına bir sadece şeydi, yani bir parçaydı.
Masanın bir tanesi dışarıda kalmış.
Hatta Neriman'ın öğlen grubu var salı günü. Nurten abla orada başka bir proje için başlayıp sonra vazgeçip bunu dedi ki alın ne yaparsanız yapın dedi.
Sizin olsun bu parça.
Evet, aynen öyle dedi. Peki dedik biz de. Ben de buna böyle bir zincirli şey düşündüm. Clutch gibi böyle. Çok da şık oldu. Öncesini ve sonrasını çektik. Onu göstereceğiz söylediğim gibi. Sizler de göreceksiniz. Ama bence gerçekten çok şık oldu. Gazdalı sisle ipiyle yapıldı. Sadece tek bir ip ve sonuç bu. Çok çok şık oldu. Hatta şöyle şunu da göstereyim içine.
Elif Günay harika, kaçırmadım bu sefer diyor. Bize de değişik fikirler veriyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Ne mutlu bana. Bence benim bu işteki gerçekten misyonum bu. Yani her şey kullanılabilir. Her şeyden bir şey çıkarılabilir. Hiçbir şeyi ziyan etmeyin. Muhakkak ondan bir şey yaratılır. Onun için birazcık olsun fikir verebiliyorsak ne mutlu bize.